Evet arkadaşlar, ünitemizin son başlığına geldik. Bu başlıkta kunut dualarını ve anlamlarını öğreneceğiz. Hemen bakıyorum duaların okunuşu ve anlamı sayfasına. Kunut bir ve Kunut iki diye ayırdığımız bu duaları nasıl okuyoruz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nusni aleykel hayra, hayra küllehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nahlevu ve netruku meyyefcuruk diyor. Peki anlam itibariyle ne söylüyor bize? Allah'ım senden yardım isteriz, değil mi? Nestainuke ve nestağfiruke. Senden günahların, günahlarımızı bağışlamanı isteriz. Razı olduğun şeylere hidayet etmeni isteriz. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz. Sana güveniriz. Ne dedi mesela? Ve netevekkelu aleyk. Sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelenleri de terk ederiz diyor. Diğerine bakıyorum. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfidu nercu e, <clears throat> nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil küffari mulhik diyor. Allah'ım biz sana, biz yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılar. Sadece sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. İbadetlerini sevinçle yaparız. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını diler, azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır diyor ikinci duada da. Peki genel bilgi nedir bir bakalım hemen. Kunut duaları peygamberimizin okuduğu ve müminlere öğrettiği duadır. Bak çok önemli. Hem peygamberimiz hem peygamberimiz okuyormuş hem de bizlere öğrettiği bir duaymış. O yüzden de Kur'an'da yer almadığını söyleyeceğim. Önemli bir bilgi. Bu dualar yatsı namazından sonra kılınan vitir namazının üçüncü rekatında tekbirden sonra okunuyor. Ayakta okunuyor. Yatsı namazından sonra kılınan vitir namazında kılınıyor. Şaşırtmacalı bir soru sorabilir, bilginiz olsun. Ne diyor? Ayrıca bu duaların zor durumlarda, salgın hastalıklarda ve doğal afetlerde Allah'a sığınma amacıyla okunması tavsiye edilen bir durummuş. Kunut dualarıyla biz neler söylemiş oluyoruz? Yalnızca Allah'a kulluk edileceğini, yalnızca Allah'tan yardım dileneceğini, günahlardan af dilemeyi, tövbe etmeyi ve Allah'a sığınmayı öğretiyoruz. Aşırı önemli bir nokta, muhakkak soru olarak gelir, unutmayacağım, tamam mı?
Gelin hemen etkinliğimize de bir bakalım. Kunut duaları ile ilgili verilen bilgilerin doğru olanlarına D yazıyorum. Yanlış olanlarına Y yazıyorum. Yanlış olan bilgilerin de doğrusunu altlarındaki boşluklara yazacağım. Bu dualar Kur'an'da Bakara suresinde geçmektedir. Şimdi dedik ki biz bu duaları biz Kur'an'da göremeyiz. O yüzden ne diyeceğim? Kur'an'da yer almaz diyeceğim. Kur'an'da yer almaz. Kunut duaları peygamberimizin öğretmiş olduğu dualardandır. Doğru, peygamberimizin okuduğu ve bizlere de öğrettiği dualardan bir tanesidir demiştik. Bu dualar namazda son oturuşta okunmaktadır. Son oturuş yani Kade-i ahirede mi okuyoruz biz? Hayır, diyoruz ki bunu biz ayaktayken okuyoruz. Vitir namazında ayakta tekbirden sonra okuyoruz. Dolayısıyla son oturuşta değil, tekbirden sonra okunur diyeceğim. Tekbirden sonra okunmaktadır. Geldik diğerine. Dualarda oruç ibadetinin öneminden bahsedilmektedir. Oruç ibadetinden bahsetmiyor. Allah'a dayanmak, güvenmek, Allah'a samimiyetle yaklaşmak, güvenmekten bahsediyor diyeceğim, değil mi? Kunut, ibadet etmek, boyun eğme maksadıyla ayakta durmak gibi anlamlara gelmektedir demiş. Doğru. Kunut, ibadet etme, boyun eğme, ayakta durma gibi anlamlara geliyor. Boyun eğme maksadıyla ayakta durmak anlamlarına da geliyor. Bu duaları ikindi namazında okumak gerekmektedir. Hayır, ikindi namazında değil, yatsı namazından sonra kılınan, yazıyorum, yatsı namazından sonra kılınan vitir namazında okunması gerekiyor. Vitir namazında okunur diyeceğim. Dolayısıyla bu da yanlış bir bilgi oldu. Doğrularını da yazmış oldum ve bu ünitemizin artık sonuna gelmiş olduk. Bir diğer videoda görüşmek üzere.